Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın 78. Yönetim Kurulu toplantısı Denizli Valisi Şükrü Kocatepe Başkanlığı'nda Aydın'da gerçekleştirildi. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde yapılması planlanan fakat olumsuz hava koşulları nedeniyle Aydın Valiliğinde gerçekleştirilen toplantıya GEKA Yönetim Kurulu Başkanı Denizli Valisi Şükrü Kocatepe, Aydın Valisi Erol Ayyıldız, Muğla Valisi Amir Çiçek, Aydın Sanayi Odası Başkanı Mehmet Yunus Şahin, Denizli Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci ve GEKA Genel Sekreteri Süleyman Alata katıldı. Ajansın son bir ayda yapmış olduğu faaliyetlerin gözden geçirildiği ve önümüzdeki dönemde gerçekleştirilecek proje ve faaliyetlerin değerlendirildiği toplantının açılışında konuşan GEKA Yönetim Kurulu Başkanı Denizli Valisi Şükrü Kocatepe, diğer ülkelerdeki bölgesel kalkınma ajansı uygulamalarının incelenerek iyi uygulamalarının gözden geçirileceğini kaydetti.
Ülkemizin önemli turizm merkezlerinin biri olan Aydın'da gerçekleştirdiğimiz 78. Yönetim Kurulu toplantımıza hoş geldiniz. Bu toplantımızı aslında biz Kuşadası'nda yapmayı planlamıştık ama hava muhalefeti nedeniyle Kuşadası'nı daha iyi değerlendirebilmek amacıyla onu ileri bir tarihe aldık. Bugün Aydın'da bir araya geldik. Bu toplantımızda ajansımızın son bir ayda yapmış olduğu faaliyetleri gözden geçirerek önümüzdeki dönemde gerçekleştirmeyi planladığımız proje ve faaliyetlerimizi planlayacağız. Ajansımızın danışma organı olan ve dönem başkanlığını Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Muhsin Harmandar'ın yaptığı Kalkınma Kurulu 14. toplantısını 2014 yılı Aralık ayı içinde Adnan Menderes Üniversitemizde gerçekleştirdik. Aydın, Denizli, Muğla'dan katılım sağlayan Kalkınma Kurulu üyelerimizin ajansın çalışmalarına yön verecek öneri ve görüşleri bu toplantıda tespit edildi. Özellikle ajansımızın destek faaliyetlerinde tanıtım ve görünürlüğün artırılması, alternatif turizm, yenilenebilir enerji ve dezavantajlı grupların daha çok desteklenmesi konularında yoğunlaşan önerileri bu toplantımızda değerlendirilerek faaliyetlerimizdeki uygulama yöntemleri karara bağlanmış olacak. Bugünkü toplantımızda ayrıca diğer ülkelerdeki bölgesel kalkınma ajansı uygulamaları incelenerek iyi uygulamalar gözden geçirilecek. Bu kapsamda özellikle İtalya'daki bölgesel kalkınma ajanslarının çalışmaları bu toplantımızda tartışılacaktır. Bu yıl ilan etmeyi planladığımız doğrudan faaliyet desteği programı ve teknik destek programının görüşülmesi diğer gündem maddelerimiz olacak. Doğrudan faaliyet desteği programında Güney Ege bölgesinin rekabetçi düzeyini artıracak, bölgesel kalkınmaya ivme kazandıracak, sürdürülebilir çevre ve altyapının geliştirilmesini sağlayacak, kritik önem haiz araştırma, geliştirme, planlama, fizibilite ve benzeri diğer desteklenmesi gereken faaliyet konuları belirlenecektir. Teknik destek programında ise kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşların kurumsal kapasitelerini artırmaya yönelik çalışmalarına destek verilerek Her iki programın 2016 yılı kapsam öncelik bütçe destek programı başvuru koşulları yönetim kurulumuz tarafından değerlendirilerek karara bağlanacak ve önümüzdeki günlerde ajansımızca kamuoyuna ilan edilecektir. Bunların yanında ajansımızın Aydın, Denizli, Muğla'da bulunan yatırım destek ofisleri aracılığıyla yatırımcılara tesis için uygulama arazilerine ilişkin hızlı ve etkin bilgi sunulabilmesi amacıyla başlattığı yatırım arazisi tespiti bilgi sistemi hakkındaki çalışma sonuçları da bu toplantımızda değerlendirilecektir. Yönetim kurulumuzun geçen toplantısında Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile işbirliği kararı uyarınca imzalanan protokol ve bundan sonra da ilgili diğer kurum ve kuruluşlarla yapılması gereken işbirliği protokolleri konuları yönetim kurulumuzca incelenerek karara bağlanacaktır. Bölgemizdeki yatırımcılara bu konuda verecek destek yöntemleriyle bölgemizdeki kurum ve kuruluşların bölgemiz kalkınmasına yönelik düzenlemeyi planladıkları faaliyetlerin ajans işbirliğinde gerçekleştirilmesine ilişkin talepleri de incelenerek karara bağlanacaktır. Son olarak ajans personelinin mesleki ve kişisel bilgi ve becerilerini geliştirmek amacıyla 2016 yılı meslek içi eğitim konuları ve takvimi gözden geçirilerek yönetim kurulumuzca karara bağlanacaktır. Saygıdeğer yönetim kurulu üyelerimize teşrifleri nedeniyle teşekkür ediyorum ve bu toplantıda alacağımız kararların bölgemiz ve illerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.